Bu yayın kesitleri TRT Spor kanalından alınmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Konuşacağız. Beşiktaş'ta Şenol Hoca'dan sonra ve Şenol Hoca'dan Ş, Ö, Ş, S <laughs> ikiye ayıracağım gerçekten ama şöyle bir durum var Beşiktaş'ta da, bunu her seferinde söylüyorum. Taraftarı onlar da hem mutlu, gelecek sezon açısından çok mutlular, umutlular ama bir yandan da biz bunu neden daha önce yapmadık, böyle bir oyun bize şampiyonluk getirmez miydi? Soru işareti.
Ya elbette getirirdi de artık bunu konuşmak için çok geç.
Evet, geç.
Onu söyleyelim. Yani hep böyle keşkelerle hep konuşuyoruz bunu. Keşke daha önce gelseydi, keşke daha önce gelseydi ama artık oraya dönmenin mümkünatı yok.
Yok.
Dolayısıyla Şenol Hoca'nın bu sene sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Önümüzdeki maçlara bakacağız diye.
Kimse bu sene Şenol Hoca yüzünden şampiyonluk kaçtı demez herhalde.
Yok.
Yani Şenol Hoca elinden gelen her şeyi yaptı. İnanılmaz bir takım oluşturdu. Oyuncuların performansını en üst düzeye çıkarttı. Çok da iyi bir takım. Önümüzdeki senenin de bence bir numaralı, bak bir numaralı diyorum. Çünkü Galatasaray mesela kiralık miralık oyuncular var. Ne yapacağı belli transferde. Şu, baktığım zaman şu anda bir numaralı şampiyonluk adayı Beşiktaş'tır. Şenol Hoca ile beraber çok da koruduğu takdirde.
Kadrosunu koruduğu takdirde.
Şimdi Ahmet Başkan tabii bu şeyle ilgili UEFA'ya akıl sorduk diyor.
Hükmen galibiyetle.
Hükmen galibiyetlerle ilgili UEFA'ya soru sorduk diyor. UEFA biliyorsun bir tavsiye kararı var bu konuyla ilgili. Bunu daha önce konuştuk. Diyor ki ligden bir takım çekilirse bütün maçlarını oynanmamış sayıyoruz diyor. Yani kendi organizasyonlarında bunu yapıyor UEFA. Fakat yerel federasyonlara asla karışamıyor. Yani yerel şeyi bu tip kararları yerel federasyonun kendisine bırakıyor.
Yaptırımı yok.
Şimdi kardeşim bunun da kaşımın da çok büyük manası yok. Bence Ahmet Başkan da UEFA'dan ne cevap geleceğini biliyor. Bakma sen biraz böyle dost alışverişte görsün işleri bunlar. Yani biz elimizden geleni yaptık. Çünkü taraftar da boğazlara sarılıyor kardeşim. Niye bizim hakkımızı aramıyorsunuz falan diyorlar ya. Ya burada hak aranacak falan bir durum yok. Burada tamam bir mağduriyet var. Bunu kabul ediyorum ben. Fakat ötesi de farklı mağlubiyetlere yol açıyor kardeşim. Ben şimdi gitmişim Hatay'ı Gaziantep'i ilk yarıda yenmişim ikisini de 6 puan almışım. Galatasaray'da gitmiş ikisini de yenmiş 6 puan almış. Sen gidip yenememişsin kardeşim. Benim yendiğim maçı sen nasıl yok sayacaksın yani? Ayrıca da bunun iki tane örneği var. Daha önce yaşanmış. Samsunspor otobüs kazası yaptı biliyorsun. Fenerbahçe'nin 103 golü şampiyon olduğu sene. Ligden çekildi. Aynı şekilde dediler ki o güne kadar oynanan maçlar sayıldı. Ondan sonraki maçlar Samsun'da oynanan herkes hükmen galip geldi 3-0. Elazığ yine aynı şekilde. Hep bu örnekleri verdik burada. Önünde örnekler dururken, yapılmışları varken gidip de başka yerlerden bu tip hak arama yoluna gidiyormuş gibi görünmek diyorum ben buna. Çünkü oradan bir şey çıkmayacağını biliyor. Şimdi Federasyon Başkanı'yla ilgili bir şeyler söyledi Ahmet Başkan. Ben biraz haksızlık yaptığını düşünüyorum. Bunu niye söylüyorum biliyor musun? Bir senede değerlendiremezsin bir federasyon başkanı. Adam bir sene görev yapabildi sadece.
Yani bir görev süresi olur 4 yıl, tamam mı? Federasyon başkanı gelip oturur, 4 yıl sonunda bu adam da iyi ya da kötü bir şeyler yaptı diye bir şeyler söylersin. Ama sadece bir yıl federasyon yöneticiliği başkanlığı yapabilmiş bir adama bu kadar eleştirmek bence yanlış. Yani tabii ki herkesin fikridir. Başarılı bulursun, başarısız bulursun ama biraz insafsızca geldi bana. Ve tabii bunun nedeni de var. Bir Beşiktaş tandanslı bir adayın önümüzdeki günlerde ortaya çıkacağını hep beraber göreceğiz. Yani bu seçimler bekleniyordu.
Adaylık.
Adaylık için. Beşiktaş'ta eskiden yöneticilik yapmış bir ismin, hatta başkan adaylığı da yapmış bir ismin yakın bir zamanda federasyon adayı olarak ortaya çıkartılacak. Yani Sayın Mehmet Büyükekşi'nin karşısına çıkartılacak.
Hasan Arat mı?
Büyük ihtimalle de Murat Aksu.
Murat Aksu.
Büyük ihtimalle de Beşiktaş kanadı da onu destekleyecek. Onu da destek arayacaklardır da. Güzel bir yarış olacağına kanaatindeyim ama hani biz bu federasyonu beğenmiyoruz, yok kardeşim bu adamlar gitsin filan demek için biraz erken. Bak bazı şeyleri konuşurken tamam hatalar yapıldı bu sene. Futbol Federasyonu'nun yaptığı hatalar da var. Kurullarla ilgili hataları var. Bunların hepsini görüyoruz zaten ama sadece bir sene görevde olan bir insana da haksızlık yapmamak lazım. O açıdan söylüyorum. Yoksa Mehmet Büyükekşi benim babamın oğlu değil kardeşim. O gider başkası gelir. Yani önemli olan Türk futbolunun o organizasyonun başındaki adamın doğru işler yapması ama bir görev süresi daha beklemek lazım diye düşünüyorum.
Evren Göz, <clears throat> Beşiktaş yorumu da alayım, sonrasında reklama gideceğiz.
Puan durumuna bakarak hani Valerien Ismael döneminin daha iyi olduğunu, hani liderden daha yakın olduğunu ya da Galatasaray'ın önde olduğunu anlatarak bazı yorumlar yapılıyor. Hani Şenol Hoca aslında iyi durumda aldı Beşiktaş'ı şeklinde. <clears throat> Puan durumuna bakmak yeterli değil. Oynanan oyun şampiyonluk oyunu değildi. Bakış açısı şampiyonluk bakış açısı değildi. Valerien Ismael tarzı hocalar başaltı takımlarda çok başarılı olup büyük takımları aldatabilen hoca tipleri. Büyük takımda başka meziyetler gerekiyor. Oyuna bakışınız, oyuncuları yönlendirmeniz. Oyuncuları çok iyi hazırlayan bir teknik direktördü. Ama oyun içerisinde kaç maçı verdiğini siz hesap edin.
Hatta Fenerbahçe karşılaşması onlardan biri.
Kesinlikle Alanyaspor maçı var hatırladığımız. Oyun veren teknik direktör tipine girdi. Oyuncuların çoğu da desteğini çekti hocaya, inancını kaybetti. Puan durumundan dolayı gitmedi Valerien Hoca. Vizyondan dolayı gitti. Bunu ayrı kenara koyalım. Şenol Hoca ne kattı? Vizyon, bakış açısı, doğru oyuncu grubu, daha keyifli oyun, oyuncuların da keyif aldığı ve dolayısıyla tribünlere keyif verdiği bir oyun modeli. Türk futbol tarihinde belki de Bir oyuncudan maksimum verim alabilen teknik direktörler sıralaması yapsak ilk üçte olur. Süremiz az. Bugün Beşiktaş'a az süre kaldı.
Yok, konuşabiliriz biraz.
Ama daha detaylı bunu programlarda anlatmamız gerek. Çünkü Şenol Hoca Bursaspor dönemi, öncesinde Trabzonspor dönemi, milli takım, oyuncudan verim almak ve inandırmak konusunda gelmiş geçmiş en iyi isimlerden bir tanesi. İlk üçte yer alır.
Bence şu anda ligde çalışan hocaların arasındaki tek A klas hoca Şenol Hoca.
Müthiş bir vizyon. Yani müthiş
Şenol Hoca.
Tek A klas hoca.
ve başarıyı da gördü.
Bak Galatasaray şampiyon oluyor ama Okan Hoca hala B. Jesus bence B. Kimse kusura bakmasın. B ama Şenol Hoca tek A klas hoca.
Ve Şenol Hoca'nın oyuncudan verim alma dışında oyun okuma ve derbilerde özellikle gördük. Oyunu çevirme konusunda da zaten daha önce onlarca kez görmüştük ama bu sezon da gördük ve hoca da istekli. Yaşına karşın fit ve konsantre. Normalde bazen hocanın yaş grubundaki diğer hocaları düşündüğümüzde bir motivasyon kaybı oluyor. Bir tempo kaybı, inanç kaybı oluyor. Yıpranmış olabiliyorlar. Şenol Hoca genç hocalara taş çıkarır nitelikte ve gerçekten çok değerli. Önümüzdeki sezon bol bol bahsedeceğiz diye görünüyor Şenol Hoca'dan.
Konuşacağız.
Rekabetten gelir. Rekabet çalışmayı gerektirir. Çalışmak için de sahalar gerekiyor futbolda. Dolayısıyla Twente takımı bizim altyapı konusunda beraber anlaştığımız kardeş takım ilan ettik. Birbirimizle alışverişlerimiz olacak, bilgi alışverişi. Bu tür maçlar düzenleyeceğiz. Onlara geldikleri için teşekkür ediyorum. Hollanda'nın altyapısı malum ve bu Twente takımı da bu konuda oldukça en iyi yerde olan bir takım. Kendisini örnek almaya çalışacağız. Şu ana kadar ve şu anda dahil olmak üzere kafamda böyle bir tablo ve bir düşünce yok. Ben Beşiktaş'ın başkanıyım ve burası çok onurlu ve gururlu bir görev yeri. Ben burada faydalı olmaya ve sağlığım, sıhhatim el verdiği müddetçe burada görev yapmaya talibim. Bunu kimlerin çıkardığını bilmiyorum. İyi niyetli çıkaranlar, isteyenler olabilir. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Ama her zaman söylüyorum, inkar da etmiyorum. Şu andaki mevcut federasyon başkanının bu işi her ne kadar iyi niyetli olduğunu inansam da, çalışkan olduğunu kabul etsem de başarılı olduğunu düşünmüyorum. Bu da benim en tabii hakkım. Kendisinin yerine bir başkasının göreve devam etmesini seçimli bir şekilde tercih ediyorum. Ama bu ben değilim. Oturan bir takım var elimizde. Yani birçoğu oturdu. 2-3 tane giden yerine 2-3 tane ihtiyacımıza binaen birilerini ve en iyilerini almaya gayret edeceğiz. Çalışacağız. Bunun üzerinde scout ekibimize dahil olmak üzere, hocamıza dahil olmak üzere konuşuyoruz tabii ki. Doğal bir süreç bu. UEFA ile görüşmedik. UEFA'ya sadece görüşünü sorduk. Bu durum sağlıklı bir durum mudur? Sizin görüşünüz nedir diye sorduk. Henüz bir cevap gelmedi. Geldiğinde kamuoyuyla tabii ki paylaşırız. Yani saklayacak, gizleyecek bir şeyimiz yok. Biz halen o konuda ısrar ediyoruz. Bizim Verilen, yapılan uygulamanın sağlıklı olmadığını düşünüyoruz. Çünkü sonuç itibariyle iki tane depremden etkilenmiş bir ilin takımının tabii ki ligde dondurulup devam etmesi çok doğal bir şey. Ben de destek verdim. Vermemek zaten mümkün değil. Ama sonuç itibariyle orada bunlar uygulamalar çok basit ve net. Eğer herhangi bir takım ligden çekiliyorsa ne nedenle olursa olsun oynadığı maçlar dahil olmak üzere geçersiz sayılır. Yani bunu yok hükmünde kabul edip kafanıza göre bir karar alacaksınız. Sonra bunu depremin 3. günü gündeme getirip bizi zor durumda bırakacaksınız. Bunlar benim çok rahatsız olduğum konulardı. Ben bunları gündeme getirdim.
Bizim hedefimiz her sene geçmişte olduğu gibi Beşiktaş öz kaynak düzenini daha iyi noktalara getirerek oradan oyuncularımızı çıkararak yurt dışına göndermek ve takımımıza katkı sağlayacak oyuncuları da takımımıza katmak. Tabii bunun en önemli hamlesi de tesisleşme hamlesi. İnşallah başkanımızın önderliğinde bu tesisleşme hamlelerini sürdüreceğiz.
Açıklamaları paylaştık sevgili seyirciler. Beşiktaş'ı